Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Dini vecibeleri ifa ile muhatap kabul edilmenin ve onların terkinden mesul olmanın başlangıcı buluğa ermiş olmaktır. Bu durumdaki müminin mükellefiyetleri başlamış olur. Bu mükellefiyetlerin terki mazeret kabul etmez. Bütün Müslümanlar İslam'ı öğrenmek ve düzgün bir şekilde yaşamak mecburiyetindedir. Ayrıca bütün Müslümanlar bilmeyenlere, haberi olmayanlara İslam'ı anlatmakla güçleri ölçüsünde mükelleftir. İslam yaşamak ve çeşitli sebeplerden ötürü yaşayamayanların yaşamalarını tebliğ edip yardımcı olmak terki halinde asla mazeret kabul edilemez bir vazifedir. Böylesi önemli bir vazifenin başka bir şekilde yerine konacak bir şeyle telafisi olamaz. Her mümin içtimai hayat içerisinde bulunduğu konum, şartların ona tanıdığı imkanlar, şahsi kabiliyetleri oranında İslam'a karşı mesuliyetleri vardır. Çocukluk yıllarımızda öğretmenin verdiği ödevi yapmamanın veyahut derse hazırlanmamanın susuzluğu bahane eden sudan bir sebebi vardı. Haylaz tembel bir çocuk olarak sular kesikti, çalışamadım derdik. Bu şaka yollu mazereti öğretmenimize söylemesek de arkadaşlar arasında dillendirirdik. Bunu söylerken amacımız sadece bir bahane uydurmaktır. Yoksa bu yalanın kabul görmeyeceğini çocuk da olsak biliriz. Aslında bu yapmak istediğimiz ödevi ciddiye almadığımızı üstü kapalı belli etmekti. Çocuk aklıyla görevini yapmamış olmak büyük bir suç değildi. Üstelik espri bir mazeret üreterek durumu mizaha çevirmiş olmak da cabası. Elbette bir çocuk yapınca bunlar belki görmemezlikten gelinebilir. Fakat buluğa erince iş değişir. Söz konusu kişi dini hükümlere muhatap, akıl baliğ bir müminse artık işin şakası, mazereti kalmaz. Müslüman yaptığı her işte, attığı her adımda, hatta aldığı her nefeste Allah Teala'ya karşı sorumludur. Bu sorumluluktan sudan bahanelerle kaçamaz. Tek yol yükümlülüklerini yerine getirmesidir. Aksi halde ahirette din gününün sahibi olan Allah Teala'ya karşı hesap verirken çok kötü bir duruma düşecektir. Velhamdülillah Rabbil Alemin.